Arkadaşlar, ben Gaming Toksik. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta PUBG oynayacağız. Evet. Ömer burada. Oyun oynuyor. Ömer, neredesin?
Burada karakter.
Heh.
Burada.
Ben hadi şimdi atlayak mı?
3.
3, 2, 1. Canelimo!
Canı öldü.
Lan.
Niye öldü?
Bilmiyorum ki.
Sen de öldün. Ben de.
Elitari mi takmadık acaba?
Bir tane ne? He?
Talihsiz oldu arkadaşlar. Bir dakika. <clears throat> Arkadaşlar, şimdi atlayacağız. Hazır mısın?
Üçten geriye sayıyorum.
3, 2, 1. Heh. Ben senden uzak yapayım da.
Canım birazcık gitti de neyse. Ama seni nasıl öldüreceğim? Eser falan yok.
İşte alacağız.
Hı.
Etir hayat var. Etir hayat işe yaramaz. Nasıl yapılıyor lan?
Etrafını atıyorum. Abi. Enden
Kanka, acil acil eşya bul Ömer.
Niye?
Canavarlar gelecek birazdan. İşte canavar diyorum. Zombi falan.
Ben sandık buldum. Çocuğa.
Ben bir tane sandık bulacağım herhalde. Burası açık. Yok bir şey. Burası boş. Diğer evde zaten bir şey yoktu. Evet, tahmin ettim. Bak ben satayım. Uf. Yağmacı yazma. Üst kata bakalım, üst kata. Kapıyı kapatsana. Aha. Buldum. Göz. Yok Ömer, sen kendin bulacaksın. Oğlum, arasana.
Benim özel gücüm nerede ya? Özel gücüm nerede benim?
Yok işte.
Niye?
Oğlum, yok.
Niye?
PUBG oynuyoruz. Onda bunda olmaz özellik.
Sende ne lan özel güç?
Ben yok, bende de yok.
La bak.
Ya oğlum, sandıktan çıktı. Sen de ara sandık.
Sandık arıyor.
Baktığına cevap.
It's showtime. Aha orada.
Ne?
Ne bileyim ben oğlum. Orada elmas bir yer var lan, bura nere? İnşallah güzel bir eşya verir. Sandık var mı?
Ne? Ben yarın ısınacağım ha.
Yok. Eşya bulacağım. Bir
Kendine
şey yok. Bir dakika oğlum, bunun şalteri yok. Ana burası açık mı? Uf uf uf, eşyalara bak.
Ay ya, ay ya, ay ya, ay ya.
Dur şunu bırakayım. Ben de ok var zaten.
Bari olsun bana ne? Nerede?
Ne bileyim ben. Dur bari şuraya da eşyaları bırak. Sandığa da eşyaları bırakayım. Aha sandık.
Sandı bana.
He aynı şeyler. Bari dur. Dur. İçindekiler içine bırakayım. Şunu da bırak. Tamam. Şunu tak. Ölümsüzlük tak. Şimdi büyü iksirini deneyelim bakalım ne çıkacak. Ne verecek içinden.
Hiçbir şey çıkmıyor.
Ha, tamam. Arkadaşlar. Bu arada PUBG Mobile Minecraft hali <laughs> çok iyi.
Ama siyah yok arkadaşlar. Çok kötü.
Ben bir dakika lan, ben bunu huzurluya mı aldım? Hayatta kalma zararı huzurlu almışım, normal olacak. Sen silah bulamadın mı hala?
Hı.
Niye?
Bulamıyorum ya, sandık çıkmıyor.
Ananı satayım zombi.
Ama senin adını gördüm. Geliyorum senin yanına.
Ah vurulmuyor. Gir. Ah öldürdüm. Gel lan buraya, seni öldüreceğim.
Öldün ne? Kesemek.
Ananı satayım, kaç.
Allah aptal.
Örümcek. Zombi spamlanıyor. Kaç. Kaç. Gel buraya, seni yakalayacağım.
Ne para mı?
Ananı.
Ben kaldım kaldı. Öldüm ya.
Aha bu ne, bu ne?
Sen benim yanımda ısınmasana.
Yerlenme iksiri buldum da anasını satayım. Bu kadar o zombi ne kadar? Bu kadar zombi de ananı satayım, öleceğim.
Yanına ısınma sen beni. Yanına ısınma.
Aa! Değmedi. Oh tamam, eşya. İçtim şunu, kaç. Canım doluyor, güzel. Bu arada arkadaşlar Ömer ışınlayayım yazık.
Ne yapıyorum?
Git eşya bul oğlum. Yani ben
Ben buradayım sonunda. Bak. Buranın efsane bak. Bak. Yanıma ısınma.
ışınlayacağım. Gidin ya. Oğlum, gitsenize.
Dedim ne sonra? Bulut abi çabuk yanıma ısınma beni. Çabuk.
Ah tamam.
Bekle.
Dur ışınlayayım. Işınlıyorum.
Ne? Yanına ısınma diyor.
Işınlıyor.
Diyor. Hemen ısınma.
Işınla kimi? TV nereye? Umut'a. Lan sandık var.
Onu ben alayım.
Tamam.
Hiçbir şey çıkmadı.
Lan ne alaka? Alsana oğlum içindekilerini.
Bende yok. Bir şey. Hiçbir şey yok sandıkta.
Lan nasıl lan? Dur sana vereyim içindekileri. Ömer de gözükmüyor arkadaşlar. Bak ne
Hayır bana ne?
Gel tosunum gel. Al bakalım benim canım tosunum, güzel tosun.
Ne bana? Hani nerede?
Arkanda.
Hani?
Tak.
Takıyor.
Bunları. Ben kaçar.
Sen şimdi bittim.
Ben bittim.
Ne?
Bak ben.
Ne? Ne dedin? Ne dedin? Allah kahretsin.
Hı?
Ya İsa.
Ne oldu lan? Ne oldu lan?
Yanına ısınma, yanına ısınma.
<laughs> Tamam tamam.
İsa'nın yanında git.
Steve nereye? Umut'a. Al git al oradan eşyalarını.
Nerede?
Oğlum bak orada ikiletme.
Hadi. Yanında.
Oğlum orada orada. Şurada dön dön. Heh. Git al oradan eşyalarını bana ne. Şunlar da kırak bence. Kırılmıyor boş.
Ah, slime buldum, slime. Emmi oğlu şunu alıp durma, sana saldırıyor, slime saldırıyor. Slime saldırısına uğradık. Değil mi? Nasıl küçücük boyunuzda bana mı artistlik yapıyorsunuz? Ha? Böyle. Ha? Ömer sen... Aha! Ora nere lan? Arkadaşlar burada bir yer buldum da açılmıyor. Burayı nasıl açacağız bilen var mı?
Umut telefonun birini ver bakayım.
Kapıyı kapat. Burada bir şey var mı? Ya niye yok ya? Hiçbir eşya çıkmadı. Nereye gidelim?
Ben seni arıyorum.
Allah. Allah. Ya Rabbel Alemin, sen adını gördüm şu anda. Emre ne yapıyorsun oğlum? Kuduz geçireceğim.
<laughs>
Kuduz vakası. Çıkış bulamıyorum. Çıkış yok. Çıkış nerede?
Sen ne dedin?
Ben seni görebiliyorum ama sen beni göremiyorsun şu anda.
Niye?
Sensör diye.
Niye?
Dedim ya sensör diye.
Ya hani ne dedin sen?
Üstte bir şey spamlanıp duruyor yalnız da. Uy Allah. Cana bak. Allah. Ömer dokunsan öleceğim ya. Vurma.
Duracağım. Sen bittin.
Vurarsan öldürürüm. Aha sandık.
Hani nerede?
Sandık diyorum. Yok bakma yok.
Ya ben aynı sandıkta verdim. Sana bir şey yok ki.
Aha.
De.
İksir çıktı.
Gitsin de.
İçelim bakalım. Tahmin ettiğim gibi can iksiri. Bak bugün çok. Şimdi bugün asfaltta ağlatacağım. Oh. Bu oyun çıplatmacı çekmiş. Martinez var. Martinez var. Buraya girdim mi ben? Bu ne? Aha iyileşme iksiri.
Aha. Ömer sen ne yapıyorsun oğlum? Ayağımın altında. Aha. Dur, bot çıktı, botu giyeyim. Bot. Şunu da bırakayım. Diyeceğim de. Bak bununla bunu yer değiştireyim. Heh. Bunu şuraya koyayım. Buraya eşya bırakıyorum. Alan alsın. Martinez. Martinez.
Burada birileri var mı?
Tabii. Kilo 15. 15 kilim var ya. Ha? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun oğlum? Delirdin mi ya oğlum? Ah, bakalım. Ömer artık öldürmeyecek bence. Yeniden doğma hakkımızı sıfır yapıyor. Tamam. Yani kaç? Sadece bir. Çok yok. Hatta sıfır ya. Sıfır. Bir kere bile doğmayacağız. Sende de sıfır ha şu anda. Bakayım sıfır mı? Neyse hatta boş. Neredesin lan? Ananı sattım. Öldürme, öldürürüm seni.
Öldüreceğim.
Vurma. Bak sana eşya veririm, dur.
Tamam. Kılıç ne bana elmas kılıcı. Yoksa numarı.
Tamam, şunun içindekileri al.
O ne?
Şunun içinde.
Hı?
Hadi bay bay.
Sen ne yaptın? Ne yaptın ya?
Tamam yeniden devam.
Yanlışında.
Tam yanlışımdı. Bir daha bana bulaşma, tamam mı?
Ama ben elmas kılıcı bana nerede?
Yok bay bay.
Nerede?
Git lan.
Tamam.
Eşyaların git orada orada.
Nerede?
Orada.
Hı.
Ya bir. Ya dur. Ya canım. Kim yaptı?
Ben değil.
Sen yaptın.
Yok, ben buradayım bak.
Hı.
Ahtapot ölüyor. Oğlum niye ahtapot ölüyor? Neyse ben de ağır eşya arayayım. Eğer bir daha öldürürsem artık oyundan çıkar bence. Ben seni kaç kere öldürdüm çünkü. Sen kimsin lan? Öldüreyim mi? Pezevenk bir de karşılık veriyor.
Yanındasın da beni. Yanındasın da. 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 Yanındasın da.
Yanındasın da. Yanındasın da. Bu sonraya başka ışınlamam artık. Ölüyor. Nereye Umut'un yanına? Allah senin belanı versin. Diyorum.
Benden ne gidelim?
Videonun daha sonuna gelelim. Aşağıdan like atıp abone olup bildirimler açın. Şimdi Squid Game oynayacağız. Görüşürüz ve Görüşürüz ve bay bay.
Hoşça kalın. Hadi bay bay.